Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. yirmi iki Haziran Dolunay'ını değerlendiriyoruz. Akrep ve yükselen akrepler, Ay burcu akrep olanlar. Bakalım bu dolunay size neler getiriyormuş, hangi enerjilerde neleri hareketlendirecek, fokurdatacak, hep beraber buna bakalım. Akrep ve yükselen akrepler, Ay burcu akrep olanlar, bir tane oraya düştü. Şimdi bakacağım o neymiş bakalım. Önemlidir o düşen kartların mesajları. Sizler de kanalıma abone olarak, beğeni ve yorumlarınızı da yaparak, takipte kalarak uyumlanabilirsiniz. Evet, akrep ve yükselen akrepler neymiş bakalım. Oo, bir mahkeme kartı düşmüş. Akreplerin bir mahkeme süreçleri söz konusu olabilir. Gerçekte bir mahkemeleriniz varsa bununla ilgili gündemleriniz söz konusu burada ve maddiyata dayalı bir durumda veriyor burada bu mahkemelerle ilgili. Mahkemelerle ilgili akreplerin bir e, maddiyata dayalı bir durumları söz konusu. Ya nafaka ya bir miras, bir durum söz konusu. Akreplerde orada bir hareketlenme var. Ya da bir boşanma davası ile ilgili e, eşten, e, eşten kazanılacak mal varlığı gibi de düşünebilirsiniz. Akrepler kendi durumlarınıza göre el alın burada. Evet, bir karar vermeniz gerekiyor. Zor bir karar, istemeye istemeye vereceğiniz bir kararın içindesiniz burada. Çok güçlü yapıda birinin de desteğini görebilirsiniz bu süreçte akrepler. Aslında mutlu bir son, kutlama da yapıyorsunuz, başarı. Başarıyorsunuz. Elinizi kolunuzu bağlayan konular neyse bu dolunayda size e, çok ciddi anlamda yol açıyor ve önünüzü açıyor. Belki vermek istemediğiniz kararları verdiğiniz için de çok e, mutlu olabilirsiniz. Hayrınıza ol, olduğunu göreceğiniz bir süreçten de geçiyorsunuz. Siz o karar vermek istemiyorsunuz. Belki de e, sizin için kötü olduğunu düşünüyorsunuz ama aslında hayrınıza olan bir şey olduğunu fark edeceğiniz de bir döneme girebilirsiniz. Akrep ve yükselen akrepler, ay burcu akrepler, sizin burada mal varlığıyla, parayla ilgili bir durum, bir kazanım, bir kazanç söz konusu olabilir dolunayda. E, karar vermek istemediğiniz konularda da lütfen karar verin. Eliniz kolunuz bağlı hissetmeyin. Sonunda bir kutlamanız var çünkü. Güzel de bir kutlama yapacaksınız. Bu dolunayın enerjisi sizi bu alanda verdiğiniz, belki de yanlış sandığınız kararların doğru olduğunu göreceğiniz bir sürece doğru sürükleyebilir. Bu dolunay e, enerjileri akrep, yükselen akrep, ay burcu akrep olanları. Evet, akreplerin de yirmi iki Haziran dolunay mesajlarınız da öyleydi. Hepinizin ve bütün hayrına olsun. İnşallah güzelliklerle olsun, kolaylıkla olsun. Ben daha fazla danışmanlık, daha merak ediyorum hayatımda olanları diyorsanız eğer, özel danışmanlıklarınız için Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.